Bu birebir finans sektöründen firmalara hitap eden, ağırlıklı bankalara hitap eden bir etkinlik. Bu anlamda ilgili katılımcı firmalar da, sponsor firmalar da birebir bankaların, finans kurumlarının ihtiyaçlarına yönelik sunumlarla geldiler. O yüzden çok odaklı olması açısından önemli diye düşünüyorum. İşte gösterilen istatistikler olarak bakın, işte vaka örnekleri olarak vesaire bakın. Tamamen katılımcı kurumların ihtiyaçlarına yönelik hazırlanmış bir etkinlik. Bizim açımızdan da güzel oldu. Biz Koç Sistem olarak Security Operations Center hizmetini 2014 yılından beri veriyoruz. 2 yıl aşkın bir süredir bu hizmeti veriyoruz. Türkiye'de ilk olduğumuz bir hizmet. Bunu yeteri kadar duyuramadığımızı hissediyoruz. Bu etkinliklere katılmaya çalışıyoruz o yüzden. Etkinliklerle sesimizi daha çok duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü bu işi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. 15 kişilik bir ekip var arka tarafta çalışan, tamam mühendis. Türkiye'de ilkiz ve şu anda 12 tane müşterimiz var. Bunların 2 tanesi banka müşterisi. Dolayısıyla hani bizim gözümüzden olaylar nasıl, SOC hizmeti nasıl, bunları anlatma anlamında bizim için de iyi bir fırsat doğmuş oldu. Bunları detaylı olarak anlatabildiğimiz için de mutluyuz.